Soner abi bir Montofon Akbaş daha getirdik. Bu da güzel bir simantal ama.
Evet abi.
Montofon'dan doğma güzel bir simantal.
Evet.
Yalnız bunun da bir hikayesi var değil mi? Sen bunu hasta diye aldın pazardan bir ay önce.
Evet. Ben bunu hasta olarak aldım abi. Bir 40 gün oluyor işte bu hasta.
Bunu ölecek diye verdiler herhalde sana.
Yani o civara kesip et parasını aldık bunu.
Kuzu parasına mı?
İki koç parasını aldık abi bunu.
Evet. Kaç paraya aldın? Onu da söyle abi. Aldın parayı.
45'e aldık abi bunu.
45 bin liraya aldın bu danayı o zaman.
Aynen. Evet.
Buna ilaç tedavisi uyguladın.
Hemen hemen 10 gün 13 gün ilaç tedavisi, 14 gün ilaç tedavisi yaptık.
Bir aydan beri de bakıyorsun buna.
Bir aydır tam sağlam bakılıyor abi.
Evet. 157, 79, 69.
69. Evet, 79-69.
Geçen ay bu hayvanımız kaç kiloymuş abi?
Bu bizim ahırın en ufak hayvanı 377 kilodaydı.
377 kilo girişi var bu hayvanımızın.
Giriş.
Şu anki kilosuna bir bakalım abi hemen. Bugün itibariyle 472 kiloda 470 diyelim biz.
70. 70.
470 eksi 300.
77 abi.
Abi bu da çok kilo almış. 93 kilo almış bu hastalıkları atmasına rağmen. Bir kova ilaç kullanmışındır buna.
Atlattıktan sonra. Var. Bir kova ilaç kullandık abi.
Aynen. Bölü 30 dediğimizde 3 kilo 100 gram almış günlük abi. Çok güzel gitmiş.
Maşallah.
Bu tahıl olarak ne yiyor abi? Şu an itibariyle.
Abi bu normal rasyonunda bunu sen 6 kilo yazdıydın.
Evet.
Yalnız hastalıktan çıktıktan dolayı biz 8 kilo tahıl yediriyoruz bunu.
Yavaş yavaş çıkarttın tahılı.
Tabii yükselttik.
Arpa filekeyi 8 kilo veriyorsun günlük.
8 kilo arpa fleke, 1 kilo 600 gram rota yem yiyor.
Rota yem
2,5-3 kilo da sapsaman yiyor.
günlük maliyetimiz de bu.
Günlük. Doğru.
Şimdi şöyle, aynı zamanda rotanın içerisinde hayvanın işte arpayla çalışmasını sağlayan malzemelerin haricinde hayvanın sağlığıyla ilgili malzemeler de var.
Evet.
Yani hayvanın direncini yükselten, hayvanı dik tutan, işte öksürüğünü, aksırığını kesmesini sağlayan, anladın mı?
İştahını açan.
İştahını açan, daha güzel et yapmasını sağlayan malzemeler de var.
Evet.
Güzel kilo almış.
Çok da iyi yiyor. Yemini çok yiyor.
Aynen 10 numarada bir hayvan. Daha Kurban Bayramı'na kadar daha da güzel olur. Zaten iyileşmiş, herhangi bir problem de yok şu an itibariyle.
Yok, şu an öksürüğü yok.
Arkadaşlar bu kiloları aldırmak istiyorum. Aylık ben de 50 kilo, 60 kilo, 70 kilo, 80-90 kilo aldırmak istiyorum diyenler videonun altındaki bayi numaralarını arayıp sipariş verebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Mutlaka rota yemi kullanmanız gerekiyor. 100 hayvanın varsa 10 tanesini de kullan. Zaten bir ay sonra 100 tane hayvanla da geçersin.
Hepsine kullanır.
Aynen öyle. Besiden erken çıkartmak isteyen, güzel para kazanmak, arpayla çalışayım, daha yüksek kilo aldırayım.
Kısa süre besleyen. Tabii.
Arpa aynen.
Maliyetini düşünen.
Maliyeti düşüren, bakın bizim yemimiz ucuz değil. Uygun, hesaplı.
Uygun.
Diğer yemlere göre uygun, hesaplı. Biz ucuz yem yapmak istemiyoruz zaten.
Kaliteli yem her zaman iyidir.
Ucuz olan başarısız olur.
Başarısız olur.
Bizimki kaliteli bir yem, güzel bir yem. Mutlaka kullanın. Hayvanlarınıza bol bol arpa yedirin. Korkmadan ayaklara vurdurmaz, asidoz yaptırmaz, tırnakları patlatmaz. Daha yüksek kilolar aldırır ve size yüksek kazançlar sağlar.
Evet, doğru hocam.
Bu da güzel para kazandırmış.
Kısa zamanda maşallah.
Kurbana kadar da 10 numara para kazandırır. www.rotayem.com adresindeki bayiler bölümünden veya videonun sonundaki bayiler bölümünden siparişlerinizi verin. Bizimle çalışmaya başlayın.
Soner abi bir kurbanlık daha getirdin.
Evet abi.
Bu da güzel. Kırma, simantal bir hayvan.
Evet abi.
Simantal Hereford kırması gibi bir hayvan. 130, 69, 76 abi. Geçen ayki kilosunu bir alalım.
570 kilo abi.
570 kiloymuş bu hayvanımız. Hemen bu ayki kilosuna bir bakalım. Bu ay bu hayvanımız 635 kilo.
635.
635 eksi 570 dediğimizde 65 kilo almış bir ay içerisinde abi.
Maşallah.
Bölü 30 dediğimizde 2 kilo 166 gram almış günlük.
Günlük.
Bu da güzel kilo almış. Aşağı yukarı bu aydan sonra yeni giren hayvanlar bunlar.
Evet.
Canlı ağırlığı yüksek olan hayvanlara bu kiloları aldırmak gerçekten zor.
Doğru.
İlk ayda da yapılan parazit uygulamaları, ciğer uygulamaları, yeme alıştırma evresine göre günlük 2 kilo hayvan alan bir hayvan.
Evet.
Kurbana da 3 ay var. Aşağı yukarı 220-230 kilo, 250 kiloya yakın daha bu kilo alır.
Kilo alır.
Bunu da çıkartalım. Yeni bir hayvan daha getirelim.
Gerisini götür abi.
Soner abi güzel bir siyah akbaş çıkarttık. Bu da mı kurbanlık? Bu da güzel bir kurbanlıkmış ama ha, baba yiğitmiş yani gerçekten.
Evet abi, bu da kurbanlığımız.
10 numara baksana. 154, 94, 37. Bir ay önceki kilosunu alalım abi.
94 30.
154, 94, 37 numaralı kulak küpe numaralı hayvan.
663 abi.
663 kiloymuş bir ay önce. Bugünkü kilosuna hemen bir bakalım arkadaşlar. Bugün itibariyle bu danamız 750 kilo. 750 eksi 663 mü dedin?
Evet abi.
87 kilo almış bir ay içerisinde bu danamız da.
Maşallah.
Bölü 30 dediğimizde günlük 2 kilo 900 gram almış.
Hemen hemen 3 kilo.
Peki bu hayvanlarımız ne yiyor? Ne kadar tahıl yiyor? Ne kadar arpa? Ne kadar ot sap saman yiyor?
10 kilo arpa fileke yediriyoruz.
10 kilo arpa fileke yiyor.
1 kilo 600 gram rota yiyor.
Günlük bunlar.
Günlük.
1 kilo 600 gram rota.
Evet abi. 2-2,5 kilo da sap saman yiyor abi.
2-2,5 kilo sap saman.
Doğru.
Bunları günlük olarak veriyoruz. 10 kilo tahıl, 1 kilo 600 gram.
Günlük abi. Evet.
Bu tahılı arkadaşlar isterseniz arpa filekenin yanında mısır fileke de verebilirsiniz bir kısım. Hafif yağlı çıksın istiyorsanız bunlar yağsız çıkar.
Evet. Trakya yağsız kesiyor.
Eğer ben tabi tamamıyla yağlı kestirmek istiyorum, benim için problem yok, Angus gibi bol yağlı çıksın diye isteyen arkadaşlar 10 kilo arpa yerine 10 kilo mısır fileke de verebilirler.
Yani mısır filekeli. Mısır fileke verebilir.
Yani bizim yemimiz rota yem arpa ve mısırla çalışır. Dana ve düve besisinde, hatta manda besisinde de besleyenler var.
Evet.
Güzel randımanlar alır. Bu da güzel kilo almış. Maşallah subhanallah abi çok güzel.
Allah razı olsun.
Rota yem kullanmak isteyen arkadaşlar, ben de denemek istiyorum. Bu kiloları ben de almak istiyorum. Besiden para kazanmak istiyorum. Besi süresini erkene çekmek istiyorum diyen kim varsa videonun altındaki bayi numaralarını arayıp veya www.rotayem.com sitesine girerek bayiler bölümünden bayilerden sipariş verebilirler.
Evet.
Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler.
Aynen abi.
Besi başından besi sonuna kadar rasyonlarınızı biz yapıyoruz.
Besi sonuna kadar
Size her konuda, aklınıza gelebilecek her konuda size yardımcı oluyoruz.
destekte oluruz.
Mutlaka besiden güzel paralar kazanmanızı sağlıyoruz.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.